Malazgirt neresidir?
Malazgirt. Çok isterdim bilmeyi ama hiçbir fikrim yok.
Malazgirt nerededir?
Türkiye'de.
<laughs> Türkiye'de yani. Bilmiyorum yani.
Malazgirt nerededir?
Çanakkale'de.
Antalya'da.
Malazgirt.
Antalya'da değil mi lan?
Değil mi abi?
Malazgirt nerededir?
Urfa.
Yaklaştın.
Mersin.
Mars mı?
Mersin.
Malazgirt mi abi? <laughs> Nerede olması lazım abi? Doğuda mı? Diyarbakır'da abi.
Yaklaştın.
Van mı abi?
Üç harfli.
3 harfli. Siirt mi abi?
Malazgirt Türkiye'de de doğudadır.
Hangi ilde?
Van'da, Bingöl, Malazgirt. E tamam, daha ne oldu?
Malazgirt nerededir?
Bitlis hani orala bilmiyorum. Çanakkale olabilir.
Ben Van ya da Bitlis ikisi arasında yani.
Malazgirt benim bildiğim abi Türkiye'nin doğusunda olması lazım.
Malazgirt. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Doğuda mı Malazgirt? Hangi şehir?
Malazgirt nerede?
İdlib.
İdlib'de mi?
Hı hı.
Malazgirt nerededir? Ya Türkiye'de diye biliyorum ama coğrafi olarak hiçbir fikrim yok. Coğrafyam çok kötü.
Malazgirt, Malatya.
Malazgirt nerededir?
Eskişehir.
Malazgirt.
Anadolu yakası.
Malazgirt nerededir? Anadolu'dadır. Doğusundaydı herhalde ya.
Malazgirt nerede? Ben tam olarak bilmiyorum.
Turhabeş'in oralarda diye biliyordum.
Malazgirt nerededir?
Çukur'da.
Nerenin çukurunda?
Çukur filminde oynuyor Maraz.
Malazgirt. Tam olarak bilmiyorum ama.
Malazgirt neresidir?
Biz sayısalcıyız.
Malazgirt Doğu Karadeniz galiba nasıl?
Doğu Karadeniz.
Doğu Karadeniz.
Malazgirt nerededir?
Muş'tadır. Muş'tadır.